Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Züleyha ile voleybol oynayacağız. Tabii becerebilirsek.
Aynen.
Becerebilirsek. Tamam.
Ama ben biraz beceremiyorum.
Başlıyorum.
Ben smaç atamam. Şey atacağım ben bu arada. Atayım mı?
Evet. Aa! Pardon arkadaşlar, kameranın önü kapanmış sanırım.
Sanırım.
Tamam. Devam ediyoruz.
Ben smaç mı atacağım bu arada? Şimdi mi atacağım ya da?
Abi daha vurdu. <laughs> Bir tane daha. Şu an 2-0 oldu.
Ben atıyorum herhalde.
Alıyorsun. 3-0 oldu.
Beceremiyorum demiştim.
Kazanıyorum. Beni tutun.
Hayır.
Ben kazanacağım.
İyi. Senin boyun
4-0. 4-0. 4-0. 4-0. 4-0. Bir dakika. Arkadaşlar burada bizimle oynamak isteyen biri daha var. Ama kaçtı. Sonra gösteririm gelirse.
Atacağım.
Ay. 5-0.
Ben saymıyorum. Senin boyun uzun.
Senin de boyun kısa, ben de saymıyorum.
Tamam işte kısalar o.
6-0.
Ay yeter.
Ya bu kameranın önü niye kapanıyor? Sinirim bozuldu. Heh, tamam.
At. İyi.
7-0.
Konuşma da topa.
Adacığım.
Efendim.
İlk koyduğum şeyi hiç beğenmedim. Onu siler misin?
Tamam.
Ben kimin var ya, saçma sapan bir şey.
Ay.
Ya bu top ıslak.
8-0.
Bu top ıslak. İyi.
9-0.
Benim attıklarımı saymıyorsun ama saymaz.
Aa, 9-1 oldu. Züleyha ilk defa bir sayı aldı. Yaşasın. 11.
Adacığım.
Efendim.
Bak sen bunu yanlış anlamışsın sanırım.
Tamam anne, şu an bir durabilir misin? 10, 11 1.
Böyle atacağım ha. Bak. Oh.
Aa. 11 2.
İlk defa başardım. Hadi.
Oha!
11 11-3 oldu. Arkadaşlar topu attım. Topu attım. Filenin ipinden sekti. Bana geri geldi.
Ha ha ha.
Niye maçta başlattığımı sorgulama. Ben sayı saymayacağım.
Sorgulayacağım.
Çok sıkıldım. Ben oynayacağım.
Dedim zaten.
Ben gözükmüyorum. Ha bak. Bekle.
Ada.
Geri geldim.
Topun üstü hep taş oldu.
Aa, boncuk gitme. Tamam.
Topun üstü hep taş oldu.
Taş mı?
Evet, küçük küçük.
Bak, versene topu.
Ama geçmiş olabilir.
Tamam, bir şey yok. Hadi devam. Yeah.
Eli.
Parmak kırıldı herhalde.
<laughs> İnşallah bulur.
Yuhu. Ay! Kafamı çarpıyordu.
<laughs>
Yehu. Yehu. Bir daha bu. Oh! Arkadaşlar çiçeğe gelecek top sıyırdı.
Aha.
Dün bir tane çiçeği yıktı ama.
Aynen.
Bir tane garip bir çiçek vardı. Kaktüse benziyordu. Yıktı onu. Bütün çiçek döküldü.
Ben yıktım. Şu an sesimiz geliyordur ha.
Ay.
Şu davetsiz misafiri de alalım, Boncuğu.
Boncuk kızım. Aşk.
Boncuğu alsana.
Boncuk.
Kaçtı mı?
Neyse boş ver.
Ha, göstersene.
Gösteririm sonra. Aa, top gitti. Gitmemiş.
Gitmedi. Bu arada yan babaannemin evi. Yani <laughs> hey.
Aa! Çiçeğe geliyordu. Kameraya gelecek. Pat. Geçmedi, yaşasın. Bir daha yapsana öyle. Hayır.
Bir daha yapsana.
Ben gözükmüyorum yani. Oha!
Arkadaşlar gene çiçeğe denk geliyordu. Ama sıyırdı.
Oha, inci şey yiyor, boncuk ot yiyor lan.
Yes.
Kendisine iyi diyor ama.
Size ikide bir karşı kuleye geçip durmuyor. Geçiyor sanki. Bir anlık ama.
<laughs> Sen de bana öyle at.
Ben de sanıyorum.
Al atma, <laughs> vazgeçtim.
Yok geçmeyecek zaten.
<laughs>
Şimdi ben sana diğer çapraz Züleyha'ya smaç atacağım.
Ben de uzağa gideceğim.
Atamadım, bir dakika, bir daha atacağım. Attım.
Tuttum.
Niye tuttun?
Bilmiyorum. Ben de atacağım lan inşallah. Ben gözükmüyorum çünkü.
Olsun. Atamayacak.
Atamayacağım çünkü.
Atamadı. Oh.
Ya bunu bile...
Aa boncuk. Ay düşüyordum. Tamam devam et.
Oo.
Katiyen olmaz.
Ay iyice geç.
Aa boncuk.
Ben nedense boncuğa inci diyorum.
Arkadaşlar Züleyha az önce bu topu kedoşumuz boncuğun üzerine fırlattı. <laughs> Boncuk sen de orada durma. Tamam.
Orada durursan tabii ki gelir.
Oy be.
Bu sefer saklandı.
Züleyha biraz benim yakınıma at. Züleyha. Züleyha. Yaşasın. Aa! Ben mi alacağım?
Ben alacağım.
Evet. Petrole doğru yürüyüş.
Ben burada gözükmüyorum bu arada. Sadece şu tarafa kadar.
Ha? Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Tabelaya geçiyoruz. Dalga geçen yere kadar.
Gelsene.
Hı hı. Orada bir ağaç var. İşte gidiş dönüş 40 dakika sürüyor.
Gelmedi.
Aynen.
Sen beri gelirken takımımıza.
Tamam.
Geri geldim. Ya. Ah! Hocam ayrılıyor. Ya. Ya ben niye atamıyorum? Yaşasın. Artık şunu yapmayı keser misin?
Neyi?
Bak şimdi bir tane üstten servis atmaya deneyeceğim. Bir versene.
Bu mu?
Arkadaşlar olmayacağını biliyorum ama gülmeyin. Allah lütfen. Şimdi.
Hadi at.
Oldu.
Oldu. Ben deneyeceğim de benim %100 olmayacak.
Neyse tamam. Ama kolum çıktı.
Denemem bile <laughs> şey yani.
Atamıyorum. Ay korktum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük voleybol videomuz bu kadardı.
Evet, görüşürüz.
Her hafta sonu bu videoları çekeceğiz. Ya da her hafta içi fark etmiyor.
Aynen.
Ama bunun için part 20'ye kadar gelmesi için like atın.
Oha.
Bye bye.
Bay bay.